Arkadaşlar görevli olmayanlar lütfen tribünlere çıksınlar. Dörtte Hakan Pehlivan'ın Baybars'ı. Yusuf elinden geliyor. Rakibi DADAŞ. Meşhur Karabağ'ın sahibi, heykeli yapılan bağının sahibi. Memnune ablam nerede oturuyor bilmiyorum ama selamlar olsun sana da. Biz sevdanın çocuklarıyız. Burası Artvin. Kimsenin gözünde olmasın yaş. Boğam sahada güreşiyor. Ayağına değmesin taş. Bir tarafta Baybars, bir tarafta DADAŞ. Alkışlayalım mı arkadaş?
Onlar niye bağırıyor öyle?